Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir çünkü ben çok iyiyim. Bugün Warframe'in yeni bölümünde biliyorsunuz geçen bölümde Venüs'ün kavşağını açmıştık ve Venüs gezegenini etkinleştirmiştik. Eğer o bölümü izlemediyseniz hemen sağ üstteki çıkan baloncuktan izleyebilirsiniz. Şimdi dünyadaki bütün görevleri tamamlayıp dünyadaki işimizi bitirmek istiyorum. Fakat şöyle bir şey var. Dünyadaki bütün görevleri tamamlarken Mars kavşağındaki Kobra ve Kervantus görevlerini yapmayacağım. Onları Mars kavşağına geçerken ayrıca olarak işleyeceğiz. Ve hemen lafı daha fazla uzatmadan hemen direkt burayla görevimizi başlatıyoruz. Marina görevinde bizi neler bekliyor? Şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Hadi bakalım. Bütün kabus alarmları kalkansız. Grup, Grener, atama yok etme. Marina. Şu anda tek başıma, evet.
There is a large platoon of Grineer Marines stationed here.
Burada konuşlanmış hepsini konuşlanmış bir sürü Grener var.
Leave no one standing.
Hepsini öldür diyor. Yani burada görevimiz düşman öldürmek. Tabi bunun yanında biz kredilerimizi almayı da unutmayalım. Çünkü biliyorsunuz ileriki yıl, ileriki zamanlarda bizim çok işimize yarayacak kredilerimiz. Çünkü silah geliştirmemizde bu kredilerin çok önem, çok önemi var. Bakın on bir kredi aldık buradan. Aynı zamanda bunları parçalayarak tüfek cephaneleri de geliştiriyoruz. otuz beş tane Grener öldüreceğiz. on beş Endo. Bakın Endo diye bir birim de çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Yeni aldığımız silahımız e, atik değil ama çok etkili bir silah. Ben bunun yanında kılıç da almayı düşünüyordum fakat kılıcın şu andaki kılıcımızdan pek de bir farkı olmadığı için değiştirmekten vazgeçtim. Ah, şarjörün mermisi bitti. Bir aksiyon oluşturalım mı? Aksiyon oluşturalım fakat tabii kredileri almayı unutmayalım. Krediler gerçekten çok önemli. Açık mı bu? Alarmı sıfırla. Alarmı sıfırlayalım.
Kontrol noktası tamam. Gözümüzden kaçırmayalım hiçbir cephanenin. Kim ateş etti bize? Bir patlayıcı ampul aldık. Tamam. Dikkatli dikkatli gitmeye çalışıyorum. Hızlı gitmeye gitmemem gerekiyor. Gel, kaçırmak. on sekiz rube aldık. Tamamdır. Bunlar da ileride işimize yarayacak olan birimler. Aşağıdan gitmemiz gerekiyor. on tane düşmanı şu anda öldürdük. Durumumuz da gayet iyi. Oh, yüz kırk kredi daha çıkarttık buradan. yüz adet düşmanı sessiz öldürme kullan-, kullanarak yok et. Ekstra olarak bu şekilde de görevlerimiz var. Price point. Yakın dövüş hasarı. Aha. Bir mod daha aldık bu adamdan. Yalnız bu Grineer'leri öldürerek çeşitli modlarda elde edebilirsiniz. Aha. Enerji. Şuradan kredilerimizi alalım. Aha. Gelsin krediler. otuz üç kredi. Yuh, yetmiş altı kredi. Hadi bakayım iki yüz üç kredi. Hop, şurayı alalım. Bakın krediler gerçekten çok önemli. Gözden kaçırmak istemezsiniz. İleride neden önemli olduğunu anlayacaksın. beş beş shotgun mermisi aldık. Tamamdır. Burada alarm etkin... Yok, merkez noktası tamam. Yalnız shotgunlar uzaktan iyi bir şekilde işlemiyor abi. Üf, harika bir yetenek be. Harika bir yetenek be. Gerçekten harika bir yetenek şu bizim kayarak öldürme. Sadece on düşman kaldı. Sadece on düşman kaldı. Oo, aşağıda cep...
Abi buralar... Aha, şurada da bir adam var galiba. Alarm çalıştı. Ah, şunu arıyordum. Tamamdır. Üf üf. Abi ne çıktı içinden öyle? Alarmı sıfırla. Tamamdır. Alarmı sıfırladık. Düşman. Düşman nerede abi? Bakın şimdi. Kayarak öldürme. Üç düşman kaldı. Bir tanesi daha buldum. Tamam. Of of of. Harika. Burada alabileceğimiz başka... Aha var. Tamam. Sakin olun.
The enemy is broken. Well done. Now get to extraction.
Oo! Abi müthiş öldürüyor ya kayarak. İzle. Abi harika ya. Yanımda da mı var? Tamamdır. Tamam, çıkışa gidebiliriz. Düşmanları yok ettik. Harika. Şimdi buradan çıkıp görevi tamamladık. Şimdi buradan çıkıp ikinci görev yerimize gidiyoruz. Bakın buradan üç bin sekiz yüz elli dört kredi almışız. Bakın bu krediler gerçekten bizim çok işimize yarayacak. Bunu ileride hep birlikte göreceğiz. Tamam. Şimdi Maria'yı hallettik. E-Prime'e gidelim hemen. Görev aslında bunlar çok iyi görevler. Warframe'imizi geliştirmek açısından. Çünkü Grineer'leri yok ettiğimizde onlar bize mod veriyor. Mod verebiliyor yani.
There is a large platoon of Grineer Marines stationed here.
Hop.
Leave no one standing.
Burada hep hem hepsini öldür. Tamamdır, tamamdır. Evet, Grineer yok etme, Grineer yok etme görevi yine. Tamam, bunları hemen halledelim. Tabii hop buradan tetikte ol.
Eyes open. There's glass resonance in your neighborhood.
Çevrende cam rezor, rezonansı var. O ne demek bilmiyorum. Bunları alalım. Bütün hedefleri yok et. otuz bir tane hedef öldüreceğiz. Tamamdır. Hiç sorun değil. Aha. Bir şeyler oluyor.
Where are they coming from?
Nereden geliyorlar?
Void.
Void. Bunu onlar kim yaptı?
Who did this to them?
Ne oluyor lan? Bu ne abi?
You gotta find out what's protecting them and then take your shot.
Onunla neyin koruduğunu bulmalı ve sonra onları da yok etmeli. Aa, bunlar camdanmış. Anladım. Abi bunlar camdanmış. Dur bir dakika. Aa, bu da bizim adam. Üf, skin'i güzelmiş adamın gerçekten. Bıçak ustalığı iki. Bir adet farklı uzun kılıç ustalığına eriştiniz. Tamam. Tamam, dokuz olduk. Hop şuradan kredi. Hop. on olduk mu? on iki olduk. Harika. Kaç olduk? yirmi dört olduk. Görev tabi takımla yapınca bu görevi çok daha hızlı bitiriyoruz. Hedeflenen, gösterilen yerlere gidelim. Hemen hızlı hızlı hiç vakit kaybetmeden görevi tamamlayalım. Çünkü neden? Vakit nakittir. Bu ne abi?
You have broken their ranks and they are on the run.
Avatarı Avatar.
Another successful mission. Find extraction.
Aa, bir şey aldık. Shotgun cephanesi. Bir şey aldık lan. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama. Abi krediler çok önemli. Bu neymiş? Bir şey parçası. Ne parçası olduğunu bilmiyorum. Yine bir şeyler aldık. Aa, çıkışa git. Görevimizi tamamlamışız ya. Harika. Tamam, hemen çıkışa gidip Venüs'e doğru olan yolculuğumuzdaki bütün görevleri tamamlayayım. Aha, işte benim mekan. İşte git buradan. Allah Allah. Harikasın. Tamamdır. Görevi tamamladık. E Prime yaptık. Maria'yı yaptık. Mental bir, iki, üç. Aynen dört tane görevimiz kaldı. Mental'i de yapıyoruz. Sonra geriye üç tane görevimiz kalıyor. Tamam, ekip buldu abi. İşte şimdi ekiple birlikte, online oyuncularla birlikte görevi başlatıyoruz. Bakalım bize burada ne görev verecek? Graner ele geçirme. Atama ele geçirme. Bakalım tamam, ne ele geçirmemiz gerekiyor?
We received intel that somebody vital to enemy operations is here.
Düşman hareketiyle yöneten üst düzey görevlilerden birinin burada olduğu bilgisini aldık.
Find them and capture them.
Onu bul ve ele geçir. Tamamdır. Hemen hedefi bulup ele geçme, ele geçirelim. Siz nasıl arzu ederseniz efendim. Tamamdır. Sizin görevleriniz benim için bir yaşam biçimidir. Seviye iki. Excalibur, Excalibur. yirmi birinci seviye oldu. Harika.
Kredileri unutmayalım. Kredileri unutmayalım. Krediler çok önemli.
We cannot let our target know we're here.
Ne diyor? Burada olduğumuzu hedefin bilmesini ha bilmesini istemiyor.
Track them down quickly.
Onu hızlıca yok et.
Target located. Bring them in.
İşte hedefimiz. Ohoho! Kritik şans yüzde on beş arttı. Tamamdır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kim ateş ediyor bana? Lan lan! Aha! Bir kritik şansı daha aldık modu. Abi şuradan kredilerimi alabilir miyim? yüz kırk dokuz kredi, yüz seksen dokuz kredi. Eyvallah, eyvallah. Hepinize çok teşekkür ederim. Lan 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 lan. Kim ateş ediyor abi? Lan! Tamamdır. altmış metre kaldı. Çok az kaldı hedefi ele geçirmeye. Bunlar ne? Aa, alınmıyormuş onlar. otuz metre diyor. Aa! Gel lan buraya. Kaçıyor. Lan oradan. Hop.
Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point.
Ele geçirdik. Tamamdır.
Well done.
Hemen gidelim. Abi her yerdesiniz ya. Abi adamlar her yerdeler ha. Hiç gözükmeden gitmeye çalışıyorum hiç. Dövüşmeden gitmeye çalışıyorum fakat imkanı yok. Adamlar her yerdeler çünkü. Kim o, kim o? Abi. Abi çok attık ya. Ha şu. Şunlarmış lan. Ses çıkaranlar. Bu ne lan? Lan şuradan mı yoksa? Aynen lan. Buradanmış çıkış ha. Bir dakika. Tamam aynen. Çıkış buradanmış. Tamam şimdi bulduk. Bu görevi de sağ salim bir şekilde tamamladık umuyorum. Tamamladığımızı umuyorum. Ha buradan geçerken Aynı şekilde düşmüştüm. Tamam tamam, bu görevi de tamamladık. bin beş yüz yetmiş sekiz kredi aldık, aldık buradan da. Excalibur'umuz yirmi birinci seviye olmuş. dört dakika elli saniyede tamamlamışız. Gayet güzel. Oo, kredimiz yüz bin oldu. yüz bin kredideyiz şu anda. Toplamda yüz bin kredimiz var bizim. Nereye yaptık? Maria yaptık. E-Prime'i yaptık. Mantle'ı yaptık. Life. Life'ı yapalım bakalım. Burada ne? Görevimiz ne şimdi? Hemen başladık. Ha, bunu koruyacağız. Anladım. Tamam. Dalgaları tutma. Anladım, anladım, anladım. Şunu korumamız lazım. Şunu korumamız lazım. Burada zaten var olan takım varmış. Hemen ona dahil edildik. O zaman biz yukarıdan bakalım. Dalga yok edildi. Ha ha ha, tamam. İkinci dalga geliyor. Sıradaki dalga geliyor. Dalga dediği de şey, grenerler var ya. Dalga dediği de o yani. Tamamdır. Bak neredeler? Şuradalar. Görüyor musun? Bak izle. Başka? Dalgaların gelişi buradan mı acaba? Buradan mı geliyorlar? Galiba ben bunların inine girdim. Buradan mı geliyorlar lan yoksa harbiden? Aa, bakın buradan çıkıyorlarmış hepsi. Bu görevi tamamladık mı? Tamam.
Reinforcements available. Do you choose to leave now or continue fighting?
Tamamdır. Görevi tamamladık ve harika. Ve bu görevle birlikte galiba dünyadaki görevlerimizi tamamlamış olduk. Bakalım. Buradaki görevleri bitirdik, gördünüz mü? Diğer bölümde Venüs'teki ilk görevlerimizi yapmak üzere gelecek hafta bakacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir videom. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve tabii ki de en önemlisi kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolardan haberdar olmak için de isterseniz abone olabilirsiniz. Warframe'in bu bölümü bu kadardı. Bu bölümde dünyadaki bütün görevleri bitirdik ve diğer bölümde yani haftaya Venüs'teki ilk görevimizi yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.